Alo.
Alo, merhabalar hanım.
Hoş geldiniz.
Ben izliyorum, dinliyorum. Programınız harika. Çok güzel yol gösteriyorsunuz biz kadınlara.
Canımsınız. Çok teşekkür ederim. Ne mutlu.
Teşekkür ederim.
Vallahi çok mutlu oluyorum. Karşılıklı birbirimize fayda sağladığımız zaman Allah razı olsun. Nasıl yardımcı olalım size?
Evet.
Ne anlatmak isterdiniz? Sizin derdiniz neydi?
Benim derdim, ben bundan 2 ay önce ailemin yanına gittim.
Neden?
Ailemi görmeye. Ailemi görmeye gittim. Orada bir 25 gün kadar kaldım. Bir ay hemen hemen.
Bir şey söyleyeceğim. Telefonunuz galiba cep telefonundan ulaştılar arkadaşlarım size, çok çekmiyor.
Evet.
Daha iyi çeken bir yere gider misiniz? Ne bileyim, bir pencere kenarı bir şey <laughs> yani. Evde daha iyi çeken vardır
Tamam.
Kesiliyor.
mutlaka.
Hah.
Duymuyorum çünkü çok net.
Şu an sesim geliyor mu?
Tamam, birazcık da yüksek sesle konuşalım ne olur. 25 gün önce ailenizi ziyarete gittiniz. Orada kaldınız.
Evet.
Kocanız 25 gün evde yalnız mı kaldı?
Evet.
Aldattı mı bu sürede?
Ben eve geldiğim zaman evde koltuğumun üzerinde geldiğim günün hemen zaten sabahı gördüm. Kadın saçları gördüm koltuğumun üzerinde.
Bir akrabanız falan gelmiş olamaz bu arada, değil mi? Ne bileyim, kız kardeşi.
Yok, ben yokken zaten sık sık arkadaşları ve erkek akrabaları gelip gidiyordu eve.
Peki o saç tellerini gösterdiniz mi kocanıza, bunlar ne diye?
Evet, ilk ekran fotoğrafını çekip işteyken ona attım. Kendisi de bu ne dedi. Ben de dedim ki asıl ben sana soruyorum bunlar ne diye. Kendisi de işte hemen bilmiyorum. Bahaneleriyle geçiştirmeye çalıştı ama ben inanmadım. Ve dedim ki bu saçlar bana ait değil. Çünkü benim saçlarım bu renk değil dedim. Bu saçlar kime ait dedim. O da hemen zaten farkına varınca yani benim inanmadığımı hemen dedi ki işte benim bir tane yakın akrabam geldi. İsmini vermek istemiyorum. Eve geldi. Benden anahtarı istedi. Dışarıda bir işin olduğunu söyledi. Akşam da eve geç kalacağı için eve uğramak istemeyeceği için bizim evde kaldı. Ama ben evde yoktum dedi.
Peki siz o yakın akrabayı tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum. Çok yakın akraba.
Onun gelmiş olma ihtimali var mı?
Ya gelme ihtimali olabilir de olmayabilir de. Çünkü hani gezen dolaşan, istediği saate girip eve girip çıkan bir insan zaten kendisi de.
Peki şöyle, şunun için soruyorum yani, o yakın akraba hakikaten gelmiş olabilir mi?
Evet.
O yakın akrabayla bir ilişki içerisinde olabilir mi? Ya da kocanızın gerçekten hayatında...
Yakın akrabası erkek bu arada. Hani kendisinin eve gelip yattığını söyledi. Ama sonra peşinden ben buna tepki gösterince
Ama siz kadın saçı uzun saç yakaladım dediniz.
Kadın saç kadına aitti ama bu benim evime gelen insan erkek. Erkeğin yani kız arkadaşını getirdiğini söyledi bana.
Ya buna kim inanır ya?
Ha.
Ben de diyorum ki zannediyorum ki bir kadın yakın akrabası var.
Yok. Gelen kadın diye. Yok, onu bir de niye siz yokken gelip de başkasını eve alıp bir de kadınla gelmesini.
Hadi diyelim aldı. Diyelim ki aldı.
Ama kadınla niye getirtip orada böyle bir şey yapıyor? Orada farklı bir şey olmuş ama şimdi burada şöyle bir durum var. Bu ispatlanması zor bir şey. Bir tek saç telinden bir şey diyemezsiniz. Ancak kamera olacak, bir şey olacak. O yüzden siz burada bir yere kadar diretebilirsiniz. Çünkü zaten erkek sonuna kadar inkar edecek. Ama sizin demek ki takipte kalmanız gerekiyor. Yani burada farklı bir durum çıkabilir ama biz gücümüzü ya da eforumuzu gerçekten ispatlayabileceğimiz şeyler için kullanmamız lazım. Gerçekten ispatlayabilecek bir şey yok burada. Hani saç teli var, belli ki bir şey ama karşımızdaki itiraf etmediği sürece
Yok mudur mesela, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Yok böyle bir mahalle arasında mı oturuyorsunuz? Mesela yan dükkanda orada burada bir kamera, mahallenin kamera kayıtları falan vardır. Yok mu?
Apartman dairesinde oturuyoruz.
Tamam. Mesela yok mu apartmana girişte bir kamera ya da ne bileyim mahallede bir kamera? Yani şöyle tehdit edemez mi? Ben kamera kayıtlarına baktıracağım.
eğer varsa söyleyebilir.
Ya, hiç söylemedim ama sonra olan olay da şu, Nur Hanım beni dinler misiniz?
Tabii tabii dinliyoruz.
Bir daha söyleyeceğim. Dün bana işte dedi ki o insan bir şey yapmadı. O asıl hani evime bayan getiren insan benim arkadaşım, en yakın arkadaşım getirdi. Onunla görüşmek istemeyeceğini düşündüğüm için yalan söyledim dedi. Ve ben de o zaman dedim ki o hareketi o zaman sen yaptın. Neden ikidir bana yalan konuşuyorsun o zaman dedim. Ve sinir krizleri geçirdim evde. Rahatsızlandım.
Yani sizin sevmediğiniz bir arkadaşı gelmiş aslında, o kişi de gelmemiş.
Ben o arkadaşımı tanımıyorum. Sadece görüştüğünü biliyorum o insanla.
O da mı kadın?
Hayır, erkek o. O da erkek. Erkek arkadaşı getirmiş yani. Yakın akrabası getirmemiş.
O erkek arkadaşı kız arkadaşını getirmiş.
Sizin kocanızın sevmediği bir erkek arkadaşı var değil mi? Onu eve getiriyor, sözüm ona. O erkek arkadaşı kız arkadaşını getiriyor.
Evet ama ben arkadaşımı tanımıyorum. Sadece görüştüğünü biliyorum o insanla.
Size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum benim diyen senaryolardan bu çıkmaz yani.
Bu çok mu? <laughs> Aynen.
Peki o erkek arkadaşı evli mi?
Evli.
Ha.
Evli.
Bak şimdi burada kilidi çözebilirsin aslında.
Yakın akrabası olan erkek de evli.
Şimdi bazen böyle şeyler oluyor. Evli erkek işte ilişki yaşadığı başka kadını arkadaşlarının evine getirebilir. Ama genellikle getirirken eğer eşiniz de oradaysa tek getirmez. Başka kadın da getirebilir. Yani iki tane kadın da getirebilir. Yani orada bu bir kere yaptığı tamamen yanlış. Bir kere sizin orası yuvanız. Yuvanıza gidip de başka kadınla birlikte olsun ya da farklı şey olsun diyerek onu getirmesi doğru değil.
Allah muhafaza.
Hem de kendine de belki birini tanıştırsın diye getirecek. Yani siz özel mahreminize asla birinin aldatacağı ya da farklı bir kadını zaten eşinizin getirtmemesi lazım. Yani orası açık.
İşte yasak aşk yaşayabileceği arkadaşının bir yer değil. O yüzden tabii ki buna çok net tepki göstermelisiniz. Bunun detayını bilemezsiniz. Yani detayında belki o kadının başka kız arkadaşı da mı geldi?
Ortaya çıkartamaz mı Esra?
Ne oldu? Yani ortaya çıkartması çok zor.
Bak ben şimdi ne yapardım? Ben kendimden yola çıkayım. Ne yapardım biliyor musun? Ay hayatım biliyorum sen zaten böyle bir şey yapmazsın ama atıyorum siz onun eşini tanıyorsanız ben bunu Ayşe'ye söylemeliyim.
Hı hı.
Ne kadar ayıp. Senden de habersiz bizim eve bir kadın mı getiriyor? Üstelik arkadaşın seni de suistimal ediyor. Oradan yürüyüp onun bir paçalarını tutuştururdum yani.
Hı hı. Ama adamı da tanımıyormuş kadın.
Ben olsam böyle yapardım. Hayır tanıyor. Tanıyor ama sevmiyor.
Ben tanımıyorum dedi sonra.
Siz kocanızın erkek arkadaşını tanımıyor musunuz?
Diyorum ne kadını biliyorum. Yok yok, hiç tanımıyorum.
Tanımıyor.
Ha tanımıyorsunuz.
Evet, tanımadığı için de hani nasıl söyleyecek, onu tanımıyor, bir şey tanımıyor.
Ben tanıyor anladım. Ne olacak canım tanımıyor bir şekilde bulur yani.
Ama bilerek tanımadığı kişiyi söylüyor bence zaten.
Peki tamam bunu ispat yoluna mı gitmeli?
Yani bunu ispat etmek çok zor. Şimdi bazen bizim eforumuzu sarf edeceğimiz şey var, sarf edemeyeceğimiz şey var. Yani bunu anlatmak çok zor veya bunun sonucunu, neticesini öğrenmek çok zor. Siz burada buna çok yüksek tepki göstermeniz lazım. Yani siz bu evliliği yakacak, yıkacak ya da gerçekten böyle büyük bir sarsıntı yaratacak bir net duruş sergilemeniz lazım ki bu adamcağız gerçekten ne yaptıysa, şu an gerçekte belki kendi kadın getirdi, bilmiyoruz ki.
Ama parantez açalım, yüksek tepkiden anlatmak istediğin şu değil. Ayılıp bayılmak değil.
Yok değil. Yani ben bu şekilde
Hani tansiyonların çıkması değil yani.
sana güvenim tamamen sarsıldı. Söylediğin şeylere inanmıyorum. Sen bizim özel mahremimize başka insanları soktun ya da başka kadın geldi seninle mi? Ben bunlar önemli değil. Sen mahremimize başka kadını, başka durumu soktun. Ben bunu kabul edemiyorum. Ben herhalde bu evliliği sürdüremeyeceğim. Düşünmek istiyorum.
Tam da Esra'nın bu beden dili ve bu ses tonuyla değil mi?
Evet, evet. Yani bu şekilde anlatmak, bağırıp çağırın değil.
Öyle bağırarak değil, Allah seni bildiği gibi yapsın da bilmem ne de değil.
Yani siz hislerinizi anlatın. Siz sanki bu evliliği götüremeyeceksiniz. O kadar yıkıldınız ki, o kadar sizin güveniniz sarsıldı ki bu evliliğe, mahrem hayatınıza. Siz sanki bu evliliği artık götüremeyeceksiniz. Yani adamcağız şunu korksun. Bu kadın benden ayrılacak mı acaba ya?
Evet.
Yani baksana kadın çok kötü hissettirdi.
Sen dünyada en güvendiğim adamdın. Sen de benim güvenimi yıktın.
Yani böyle bir sizin güveniniz yıkıldı ve bir yıkılmış kadın imajı o durumda çizmeniz lazım.
Çizmek gerek.
Yoksa hani bunu basitleştirmeyin. Çünkü orada ne olduğunu bilmiyoruz.
Ama bu adam da ne kadar ahlaksızmış yani. İnsan mahremine getirir mi? İnsanın evi mahremi ya.
Ya niye sen çoluğun çocuğun karınla yaşadığın eve özel hayatını sokmazsın ki?
Ya hayır bunu hiçbir şekilde tasvip etmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Hani onayladığımız bir şey değil ama yani. Hani eve de değil be kardeşim yani.
Bir de arkadaşının, evli arkadaşının evine.
O zaman kızlar ben bu olaydan ne çıkartıyorum? Kocayı 25 gün boş bırakmayacaksın.
Yok. <laughs> Ya da eve kamera koyacaksınız.
Ha?
<laughs> Var ya küçük kameralar.
Benim öyle arkadaşım ne yaptı biliyor musun? Kamera bozuldu dedi.
Aa, şeylere koyun, böyle ayıcıkların gözüne falan koyuyorlar ya.
Gizli kamera evde.
Gizli kamera.
Olabilir salonda.
Allah Allah.
<laughs> Ya böyle mesela ayıcık koyuyorsunuz, gözünde kamera böyle.
<laughs> Yemin ediyorum. <laughs> O ayıcık da hep orada duruyor.
<laughs> Ya da kalem kameralar falan da var. Bebek kameraları var. Çalışmıyor sanıyor, orada durur.
Bir de bir şey söyleyeyim. Esra, bu da korkunç bir şey değil mi ya? Hayatındaki adama bu kadar güvenmiyorsun.
Ama sadece onunla ilgili değil, salonda da belki başka bir şey, <laughs> salonda da güvenlik açısından da durabilir yani evde kamera.
Güvenlik açısından.
Ama çok güvenmek iyi bir şey değil zaten.
Öyle mi?
Evet, kimseye %100 güvenmeyeceğiz. %100 güvendiğimiz zaman çok yıkılıyoruz. Güvenmeyin, akıllıca güvenin, akıllıca sevin. Yani o ev boş kalırsa orada işte fokurdayan bir şeyler yaptırıyor işte. O yüzden
Bunu bir klinik psikolog söylüyor.
evet, çok güvenmek iyi bir şey değil. %100 kimseye güvenmeyeceksiniz hayat boyunca.
Ay ben de güvensiz yaşayamam biliyor musun?
Yani %90 güvenin ama %10 deyin ki bu benim güvenimi kırarsa sizin alternatif bir yolunuz olacak. Atıyorum eşim beni aldatırsa yıkılan, her şeyini eşine adamış kadınlar var. İşini bırakmış, arkadaşını bırakmış, ailesini bırakmış, kaçmış. O adam onu aldatırsa ya da bırakırsa yapacak hiçbir şey kalmamış kadının.
Tabii. Doğru.
Ne olur sırtını yasladığın yer gider senin güvenini kırarsa giderse devrilirsin o tarafa doğru.
Doğru.
Yani bu doğanın kanunu. O yüzden sırtını kimseye önce kendine yaslayacaksın. %90 güven.
Önce kendine güveneceksin.
Önce kendine güveneceksin.
Güven esas ama kendine güven esas.